Herkese merhabalar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Uzun zamandır video çekmiyordum. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi tabii işimin yoğun olması. Diğer bir sebebi de açıkçası genel olarak Dubai'de yaşamla alakalı, çalışma hayatıyla alakalı anlatılabilecekleri anlattığımı düşünüyorum. Düşünüyordum ta ki bana özellikle dil okuluyla alakalı sorular gelene kadar. Yani en çok sorulan soru DUBAİ'ye dil okulu ile gelip iş aramak mantıklı mı, iş bulabilir miyim sorusu, soruları. Şimdi bu videoda bu soruların cevaplarını vermeye çalışacağım. Şunu fark ettim. Önceki videolarda genel olarak hedef grup kendi yaş grubum. Yani Türkiye'de belli bir sene çalışıp işte tecrübe edinip sonrasında e, Dubai'ye gelmek isteyen ya da yurt dışında çalışmak isteyen grup. E, genç jenerasyonu, üniversiteden yeni mezun olmuş jenerasyonu biraz ihmal etmişim. Bu sorular, dil okulu ile ilgili sorular özellikle bana bunu hatırlattı. Şimdi biraz da onların merakını gidermeye çalışacağım. Öncelikle şunun cevabını vereyim. DUBAİ'ye dil okuluna gelinir mi? İş hayatını bir kenara koyuyorum. Sadece eğitim odaklı bir cevap olacak bu. DUBAİ'ye dil okulu için gelinir. Neden gelinir? Gündelik hayatta burada İngilizce konuşuluyor. Yani okul dışında da İngilizce konuşma şansınız var. Bir de eğer Amerika, İngiltere gibi ülkeler size pahalı geliyorsa Dubai güzel bir alternatif olabilir. Bunu söyleyebilirim. Yani Dubai'ye dil okuluna gelinir. Hem bütçesel hem de burada gündelik hayatta da İngilizce konuşulması bir avantaj. Ayrıca tabii vize kolaylığı da var. İngiltere'ye, Amerika'ya dil okuluna gitmek vize süreci oldukça uğraştırıcı biliyorum. O yüzden Dubai güzel bir alternatif olabilir. Konsolosluğa dahi gitmeden bir pasaport, bir fotoğraf, bir de varsa dil okulunun istediği bir takım belgeler. Onları gönderip online başvuruyla vizenizi alabiliyorsunuz. Fiziken herhangi bir yere gidip başvurmanıza gerek yok. Bu da tabii vize kolaylığı sağlıyor. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece işte gereken ücreti yatırıyorsunuz. Vize ücretlerini yatırıyorsunuz. Evrakları sağlıyorsunuz. Vizeniz çıkıyor. Sonrasında Dubai'ye geliyorsunuz. Dil okullarının eğitim kalitesiyle ilgili detaylı bilgi veremem. Çünkü ben dil okuluna gitmedim. Ama YouTube'a girerseniz dil okuluyla ilgili videolar bulabilirsiniz. Eğitimiyle alakalı videolar bulabilirsiniz. Onlar size yardımcı olacaktır. Ama benim konuştuğum kişilerden öğrendiğim okulun eğitimi genel olarak iyi. Hocalar native speaker. Bu önemli bir şey. Yani ana dili İngilizce olan hocalar var. Bu önemli bir detay. Bu da tabii sizin İngilizcenizi geliştirmenizde önemli bir rol oynayacaktır.
Gündelik hayatta peki kurs dışında gündelik hayatta konuşacağınız İngilizce sizin İngilizcenizi ilerletmeye yeterli mi? Onunla ilgili bilgi verebilirim. Şöyle söyleyebilirim. Gündelik hayatta konuşulan İngilizce burada sizin İngilizcenizi çok da ilerletmez. Sizin İngilizcenizi ilerletecek asıl ortam sizin dil okulunuz. Yani buraya dil okuluna gelen çok farklı ülkeden insan var. O anlamda gerçekten zengin. Bu size İngilizcenizi geliştirmenizde yardımcı olacaktır. Dubai'de gündelik hayatta konuşulan İngilizce çok da ileri seviye değil. Yani bir restorana girdiğinizde ya da bir kafeye girdiğinizde ya da bir mağazaya girdiğinizde konuşacağınız İngilizce sizin İngilizce seviyenizi çok da ilerletmeyecektir. Şöyle düşünmek lazım. Dil okulu galiba üç aylık altı aylık seçenekler sunuyor. Yani üç ay gelmektense sanki altı ay gelmek daha mantıklı gibi İngilizcenizi geliştirmeniz adına. Çünkü Amerika'da, İngiltere'de kurs sonrası da İngilizcenizi kullanma, geliştirme şansınız olacağı için belki orada daha kısa süreli kalışlar yeterli olacaktır ama Dubai'de bence süreyi biraz daha uzun tutmak lazım. Evet, dil okulunda sonrasında ne kadar kalmanız gerektiğiyle ilgili sanırım bir fikir oluşmuştur. üç ay ve altı aylık seçenekler var. Daha kısa seçenekler de olabilir. Onları yine araştırabilirsiniz. Ama her halükarda sadece eğitim amaçlı değil, iş bulmak istiyorsanız da uzun süre kalmak burada mantıklı. Çünkü üç aylık kalırsanız, yani üç aylık eğitim alırsanız zaten bunun genel olarak bir ayı yerleşme, ortamı tanıma gibi şeylerle geçiyor. O yüzden sonrasında iş arayacağınız süre kısıtlı. Yani uzun süre kalmak her durumda iyidir. Sadece Dubai için de değil. Genel olarak iyidir. Nereye giderseniz gidin, İş arıyorsanız. Peki Dubai'de dil okuluyla gelip iş bulabilir miyim? Buna genel olarak bulabilirsiniz diyebilirim ama kendi mesleğinizle ilgili iş bulabilir misiniz? Sizi tatmin edecek bir gelire sahip olabilir misiniz? Burada iki tane önemli husus var. Öncelikle kendi mesleğinizle alakalı iş bulmanız burada gerçekten zor. Nasıl zor? Çok böyle özel bir yeteneğiniz yoksa, mesleğiniz yoksa, mesela ressamsınızdır, müzisyensinizdir. Burada mutlaka kendinize iş bulabileceğiniz kişilerle tanışma şansınız var. Ama mühendisseniz, mimarsanız, böyle meslekleriniz varsa biraz burada iş bulmanız zor olabilir. Neden derseniz bunun en önemli sebebi benim gözlemim. Burada Çok fazla insan var farklı milletlerden iş aramaya geliyorlar. Çok düşük ücretlere çalışmaya razı olan insanlar da var. Bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Siz buraya taşınacaksınız. Burada iyi bir gelir et-, elde etme hedefiyle bulunacaksınız. Benim daha önceki videolarımdan da izlediyseniz hani değmesi için, tek kişi için değmesi için bir on beş bin üzeri kazanmak gerekiyor. Tabii bu işte mesleğinde belli bir yere gelmiş tecrübeli kişiler için konuşuyorum. Nitelikli iş gücü için konuşuyorum. on beş bin üzeri kazanmanız gerekiyor. Siz on beş bin üzeri kazanamayacaksanız buraya gelmenin çok da bir anlamı yok. Ha, daha altına da gelirsiniz, daha altına da yaşarsınız ama hani değsin istiyorsanız bence limit hala on beş bin. Ama sizin on beş bine yapacağınız işi burada altı bine, yedi bine, sekiz bine yapacak adamlar var farklı milletlerden. Bu da firmalara şöyle bir seçenek sunuyor. Aynı işi daha ucuza yapacak adam varken ben neden on beş bin verip bu kişiyi işe alayım? Yani Dubai'de rekabet çok yüksek. Özellikle Avrupa'daki enerji krizinden dolayı da buraya çok gelen oldu. İşte Rusya-Ukrayna savaşından dolayı da buraya çok gelen oldu. Burada son dönemde nüfusta bir artış var. Bu da tabii rekabeti de arttırıyor doğal olarak. Ha, bu tamamen iş bulamazsınız, kesinlikle iş bulamazsınız anlamına gelmiyor. Tabii ki bulabilirsiniz. Eğer doğru kişilerle tanışırsanız, uzun süre kalırsanız ve firmaları bulup internetten bulup mail atıp gidip firmalarla birebir görüşürseniz iş bulma şansınız var. Şöyle söyleyebilirim ama burada çalışan Türkler genel olarak iyi işlerde çalışıyorlar. Nitelikli iş gücünden bahsediyorum. Burada hala kıymetli olduğumuzu, pasaportumuzun kıymetli olduğunu söyleyebilirim. DUBAİ'ye dil okulu ile geldiniz. Bilmeniz gereken birkaç ufak detay var işinize yarayabilecek. Öncelikle bir araç kiralamanız gerekiyor. Eğer maddi durumunuz müsaade ediyorsa araç kiralamanız çok mantıklı. Çünkü okulun yurdu ya da oteli her neyse şehrin bir miktar dışında. Eğer aracınız olmazsa okulun size sağladığı servisi kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Servisi kullanmazsanız sonrasında otele, yurda ulaşımınız gerçekten zor olur. Mesafe olarak çok uzak. Eğer servisi kullanırsanız da bu sefer iş aramak için çok fazla zaman kalmayabilir. O yüzden araba kiralamak çok mantıklı. Diğer bir husus da ev. Hızlı bir şekilde tanışıp birileriyle ya da öncesinden bir araştırmaya girip eve çıkmanız sizin için faydalı olur. Çünkü şehir merkezinde bir yerde yaşamak E, tabii ki iş bulmanız açısından önemli. Eğer merkezde olursanız ulaşım kolay olur. Böylelikle şansınızı daha da arttırmış olursunuz. Öğrenciler genelde marina bölgesinde kalıyorlar. Orada paylaşımlı evler var, paylaşımlı odalar var. Bildiğim kadarıyla bin bin beş yüz iki bin dirhem aralığında her şey dahil bir oda bulabiliyorsunuz. Eğer yine bütçeniz varsa böyle bir tercih yapabilirsiniz. Ya da okuldan tanıştığınız kişilerle ortak ev de tutabilirsiniz. Tabii bunun için öncelikle buraya gelip insanlarla tanışmanız gerekiyor. Ama buna hazırlıklı gelirseniz, hani böyle şeylerle karşılaşacağınızı bilip de gelirseniz süreç daha hızlı olur. Daha hızlı şekilde yerleşir, iş aramaya koyulursunuz. Dil okuluyla geldikten sonra kendi işinizi bulana kadar tabii burada part-time iş de yapabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla dil okulu ile gelenler burada part-time iş bulabiliyorlar. Tabii bu part-time işlerde genelde az kazanıp çok uzun saatler çalışıyorlar. Bunu da bilin. Genelde işte garson olarak çalışıyorlar buraya gelenler. Garson olarak iş bulmak mümkün. Çok fazla dil bilmenize gerek yok. O yüzden hani part-time çalışıp aynı zamanda belki ev, yaşadığınız evin kirasını da çıkarmanız mümkün olabilir. Tabii belki part-time iş yaparken de kendi sektörünüzden biriyle tanışıp iş de bulabilirsiniz. Bu da mümkün. Dediğim gibi Dubai'de iş bulma genelde network üzerinden dönüyor. Eğer çevreniz varsa, tanıdığınız varsa iş bulabilirsiniz. Kendiniz araştırdıysanız Dubai'de iş bulabileceğiniz, iş ilanlarını görebileceğiniz çok da böyle iyi bir site yok. Bunun en önemli sebeplerinden biri de dediğim gibi burada e, iş bulma genelde network üzerinden oluyor. İşte tanıdıklar aracılığıyla insanlar birbirlerini öneriyorlar firmalara. Bu sayede insanlar iş buluyorlar. Diğer bir sebebi de dediğim gibi burada zaten çalışmaya gelip iş arayan çok insan var. O yüzden bir firma bir elemana ihtiyaç duyduğunda zaten muhtemelen birçok seçenek karşısına çıkıyor. O yüzden hani böyle bir online iş arama süreci çok da olmuyor. Ama LinkedIn bence en iyisi uzaktan iş aramak için. Onu kullanmanızı daha önce de tavsiye etmiştim. Yine burada tavsiye ediyorum. Dil okuluyla alakalı başka ne söyleyebilirim? Buraya geldiğinizde bir miktar parayla gelmeniz mantıklı olur. Dediğim sebeplerden dolayı hem eve çıkmak olsun hem araba kiralamak olsun. Durumunuz yoksa tabii yapabilecek bir şey yok ama her halükarda buraya ucu ucuna gelmeyin. Elinizde bir miktar para olsun. Gerekebilir. Kesin kalırım, iş bulacağım, Dubai'de yaşayacağım diyorsanız diplomalarınızı Dışişleri Bakanlığı'ndan onaylatmanız gerekiyor. E, apostil diyorlar. Öncelikle çevirisini yaptırmanız gerekiyor. Eğer İngilizce şeyiniz yoksa, diplomanız yoksa, belgeleriniz yoksa. Bu çevirileri yaptırdıktan sonra tercüme büroları genelde bunu yapıyorlar. Tercüme büroları hem bunun Dışişleri Bakanlığı onayını alıyorlar hem de Dubai Konsolosluğu'nun onayını alıyorlar. Böylelikle bu işlemler için tekrar Türkiye'ye gitmenize gerek olmuyor. Bunları yaptırmanız gerekiyor. Bunları bir araştırın. Buraya gelmeden önce bu tip işleri hallederseniz burada kendi işinizle alakalı bir şey bulduğunuzda, kendi mesleğinizle alakalı bir şey bulduğunuzda o evrak süreciyle uğraşmadan hemen hızlı bir şekilde işe başlayabilirsiniz. Bu önemli bir detay. Bu tabii kalıp kalmamak istemenizle alakalı. Kesin kalacağım, ben iş bulurum diyorsanız bu evrak işlerini de öncesinde bir hallettirmeniz gerekiyor. Diğer husus, acentelere dikkat edin. Acenteler genelde boş vaatlerde bulunabiliyorlar. Sonuçta onların işi bunu satmak. Yani iş bulursunuz, çalışırsınız, kalırsınız gibi vaatlerde bulunuyorlarsa buna bir miktar dikkat etmek gerekiyor. Zaten bu videoyu da onun için çekiyorum. İş bulamazsınız demiyorum ama onların anlattığı kadar da rahat olmayacaktır süreç. Buna dikkat etmeniz lazım. Bu tip şeylere hazırlıklı gelirseniz, bu videonun başından beri anlattığım şeylere, buraya alışma süreciniz ve işte hayata karışma süreciniz daha hızlı olacaktır. O yüzden iş arama sürecine de, iş arama kısmına da hızlı bir şekilde geçiş yapabilirsiniz. Başka anlatabileceğim bir şey yok dil okulu ile ilgili. Dediğim gibi eğitimiyle ilgili çok detay bilgi veremiyorum bilmediğim için. Onunla ilgili videoları internette bulabilirsiniz. Şimdilik bu kadar anlatacaklarım. Yorumlarla sorularınızı bana ulaştırabilirsiniz. Cevap vermeye çalışırım. Instagram'dan çok fazla mesaj geliyor hala. Ama çoğu mesaj istekleri kutusuna düşüyor. Ona her zaman bakamıyorum. Bu sebepten de dönüş yapamıyorum. Yorumlarda yaparsanız ara ara videoları kontrol ettiğimde yorumlar zaten önüme düşüyor. Onlara cevap vermeye çalışıyorum. Ee, vermeye de devam edeceğim. Kanala abone olup beğenirseniz ayrıca mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.